Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Mert Kardeşimizle Shark Puppet Shark Puppet'i izleyeceğiz. Ve de başlayacağız. Bir tane, bir tane, o iki tane mesafemiz var. Bu anlatayım. Pembe pembesi. Merhaba, merhaba, şunu yapmak yine. Silelim. Tamam. Tamam. Hayır. Ya. Evet, çok güzel arkadaşlar. Bu videomuz burada. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Gençlerim. Evet, bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz.